Peki kurban kesmek din açısından hükmü nedir? Arkadaşlar, kurban kesmenin hükmü İmam-ı Azam'a göre vacip. İmam-ı Azam'ın Hanefi mezhebinde iki talebesi İmam Muhammed ve Ebu Yusuf dahil, İmam Şafii, İmam Ahmet, İmam Malik hepsi sünnet demiştir. Yani burada vacip diyen sadece Hazreti Ebu Hanife Efendimiz'dir rahmetullahi aleyh. Hanefiler bu görüşü esas almışlardır. Hanefi mezhebindeki alimler Ebu Hanife'nin görüşünü mezhepte geçerli, fetva verilir almışlar alimlerdir. Biliyorsunuz, daha evvel çok söyledim. İmam Ebu Hanife mezhep içerisinde bir yerde olsa, iki imam da onun karşısında olsa, müftüler bu ikisinden birisini tercih etmekte muhayyerdirler Hanefi mezhebine göre. Yani siz ister Ebu Hanife'nin görüşünü alırsınız, isterseniz iki imamın görüşünü alırsınız. Yani Hanefilerde de diğer üç mezhepte olduğu gibi kurbanın hükmü nedir sorusunun cevabı Ebu Hanife'ye göre vacip, İmameyn'e göre sünnettir. E hocam, evet, yani İmam-ı Azam dururken İmameyn'in görüşü alınır mı? Alınır. Çok alınmıştır hem de. Aha size bir örnek. Hem de kurban mevzusunda. Elinde kitap olan kardeşlerimiz sayfa yedi yüz seksen dokuz açsınlar. Estağfirullahal azim. Değiştirelim. Sayfa yedi yüz doksan bir açsınlar. Ebu Hanife ve Ebu Yusuf ile Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre kurbanla yükümlü sayılmak için akıllı ve ergen olmak şart olmayıp gerekli mali güce sahip olan küçük çocuklar ve akıl hastaları adına velileri tarafından kurban kesilir, vaciptir. Duydunuz mu böyle bir şey bu zamana kadar? Duyduysak duyduk, duymadıysak duymadık da durum budur işte. Yani Ebu Hanife, talebesi Yusuf, ikisi yan yana gelerek güçlü bir görüş ortaya koydular. Yanlarına iki büyük imam daha geldi. Ne diyor? Deliler de zenginse kurban keser, çocuklar da zenginse kurban keser.
Bunun altında yatan nedir? Zekat ve kurban. Bu da, burada da hükümler çok değişik. Subhanallah. Yani orada zekata mesela mali bir yük, parasal bir yük, vergi açısından bakılmış. Para var mı? Var. Öyleyse bunun için sebebi bu. Kurban kesilir, zekat verilir diyen olur.
Mükellefin şeyle başlamıyor muyuz hocam? Mükellef buluğla.
Başlar ama para söz konusu. Eğer ibadeti yapacak kişi söz konusuysa hepimiz biliyoruz ki kişiler ancak akıl ve bülûğ olunca, akil, akıllı, bülûğ, bülûğ çağına ermiş olunca mükellef olurlar. Değilse olmazlar. Şimdi biz burada İmam-ı Azam'ı bırakıyoruz. İmam Ebu Yusuf'u bırakıyoruz. Başka? İmam Malik'i ve İmam Ahmed bin Hanbel'i bırakıyoruz. İmam Şafii'nin ve İmam Muhammed'in görüşünü alıyoruz. Ne diyor İmam Muhammed? Tek kalmasına rağmen mezhebimizde kurbanla yükümlülük için akıl ve ergenlik şarttır diyor. Ve Hanefiler kitaplarında bu görüş kabul edilir diyor. Şimdi kitaplarımızda işte görüyorsunuz Ebu Hanife bir yerde, Ebu Yusuf bir yerde, İmam Muhammed bir yerde oluyor. Üç ayrı görüşte. Ne yapacağım ben? Hangisini alacağım? Veya Ebu Hanife bir yerde, iki imam başka bir yerde oluyor. Hangisini alacağım? Veya bu örnekte olduğu gibi İmam-ı Azam ve Ebu Yusuf bir yerde, İmam Muhammed ayrı yerde. Hangisini alacağım? Bunlara kolaylık olsun diye mezhebin içerisindeki büyük alimler bu ihtilaflı görüşlerden hangisinin fetvaya daha uygun olduğunu aldılar. Buna sahih görüş dediler, esah dediler, müftabih yani fetva buna göre verir dediler. Öbürlerine gıyl kal dediler. Eskiden duyardık ihtiyarların arasında bir, bir gıl kavlu varmış diye. <laughs> O gıl kavlu değil, Arapçada gıyildir. Denildi ki, rivayet edildi ki anlamında kavul de söz demektir. Gıl kavlu yani gıyle diye verilen zayıf görüştür. Adam sıkışırsa, çaresiz kalırsa zayıf görüşle de amel edebilir. Neden? O da dinin içinde bir görüş değil midir? Ama durup dururken normal şartlarda zayıf görüşte değil, alimlerin fetva buna göre verilir dediği görüşte amel etmek güzeldir. Normal durumlarda. Ama adam çok sıkışmış. Mesela yani zayıf bir görüşe göre, kuvvetli görüşe göre bir kadın ve erkek bir laf etmiş, erkek hanım boş. Ortalıkta bir sürü çocuk perişan. Ama bir zayıf görüşe göre bu talak geçersiz olur.
Adam pişman erkek. Kadın ağlıyor. Çocuklar perişan. Kadın ve erkeğin iki tarafın ailesi de perişan. Eğer o gıl kavli dediğiniz yani zayıf görüşle kurtarma imkanı varsa müftüye o kuvvetli görüş olmuştur. Onunla fetva vererek Müslümanın sıkıntısını giderir. İşte bunun için Peygamberimiz ihtilafı ümmeti rahmetin demiştir. Ümmetimin ameli konulardaki görüş ayrılığı, fikir ayrılığı rahmettir. Herkes sıkıntısını alır giderir. Ama itikatta, inançta ihtilaf hoş bir şey değildir. O yüzden bakın burada da İmam Muhammed'in görüşü alınmış. Şimdi bir Müslüman kalkar da günümüz şartlarında ben İmameyn'in görüşünü alıyorum. Yani Şafiiler gibi, Malikiler gibi kurban kesmek sünnettir diyorum. Ve bu sene e, kurbanda kesmiyorum derse nasıl olur? Bu zamana kadar böyle bir şey yoktu demememiz, Allah razı olsun, o da bir görünüştür dememiz lazım. Nitekim Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer devlet başkanı oldukları zamanda dahi kurbanı kesmedikleri yıl olmuştur. Neden? Müslümanlar kurbanı farz ya da vacip anlamasınlar diyor. Hocam bu laf bize dokundu diyebilirsiniz. Hanefiler olarak. Hani İmam-ı Azam vacip diyordu ya, e, dokundu. E, ne diyeceğiz buna? Hiç kaygı etmeyin. İmam-ı Azam'ın ona verdiği cevabı var. Nedir o cevap? Kitaplarımız böyle derin kitaplar okursanız bunların hepsinin cevabı var. Rahat edersiniz. Onlar da diyor ki mübarek Hazreti Ebu Bekir zengindi ama devlet başkanı olunca bıraktı işlerini ve devletin işleri ancak yeter dedi. Ve geçimini temin etmek için devletten bir maaş istedi. İstediği maaş o toplumun içinde en fakir insanın geçinebileceği maaştı. Onun için devlet başkanıydı ama aldığı maaş da zengin değildi. Evet, Ebu Bekir ve Ömer kurban kesmemişlerdi devlet başkanı oldukları zaman bazı sene. İşte e, kurban sünnettir diyenler görüyor musunuz? Vacip olmadığını göstermek için Müslümanlara kesmediler diyor. İmam-ı Azam ve Hanefilerde yok yok fakir oldukları için devlet başkanının olduğuna bakma. Devlet başkanı ama aldığı fakir maaşı olduğu için kesmemişlerdir. Yani üstlerine düşmemiştir diyor.